Güneydoğu'da değerli bir şahsiyet. Ağalık vasfına sahip bir insan. Görüşme talebi bize intikal etmedi ama görüşme arzusu taşırlarsa her zaman görüşebiliriz. Bazı toplantılar olur. Ağalığın bazı önemli vasıfları vardır. Ağaların kapısı açık olur, aşı da bol olur. Onun için birileri ziyaret ettiğinde kırk iki davar kesmesinin sebebi de sofranın bol olmasındandır. Sağ olun.
Çok teşekkürler efendim.
Sayın M H P lideri Devlet Bahçeli ile bir görüşme olacağı iddia edildi. Bu iddia doğru mudur? E, neler söylersiniz?
Ya öyle bir talebimiz yok, öyle bir randevu da yok. Yani bu böyle kendiliğinden oluşmuş bir şey.
Efendim asıl sorumuz şu: Öcalan İmralı ile DEM arasında gecikmeksizin derhal bir temas kurulmalı dedi Bahçeli biraz önce meclis kürsüsünde. Buna ne dersiniz?
Ya tabii ki bu ülkenin barışı bizler için çok önemlidir, çok değerlidir. Barışa katkı sunacak herkesi de gerçekten e, canı gönülden destekleriz. Ama bu barışın gerçekten onurlu bir barışa dönüşmesi lazım. Acıların sona erdiği, halkların özgür, eşit olduğu bir ortamın yaratılması gerektiğini de ifade etmek isterim. Yani bu nedenle e, yapılacak bütün çalışmaların gerçekten halklarımızın kardeşliğini esas alan, bütün halkları ortak demokratik değerlerde buluşturan bir anlayışla ele alınmalıdır. Barışa ancak bu şekilde gidebiliriz. Barışın önündeki taşları temizleyerek barışa ulaşılabilir. Elbette ki bu ülkede biz başından beri halkların kardeşliğini savunan bir siyasi anlayışa sahibiz. Halkların ortaklaştığı bir gelecek için hepimiz birlikte mücadele etmeliyiz. Bunun sağlanması konusunda da çaba gösteriyoruz. Böyle bir anlayışla meseleye bakan, ele alan herkesi de gerçekten kucaklarız.